Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Türkçe öğretmeni Necdet Akbulut. 8. sınıf Türkçe derslerimizi bugüne kadar işlediğimiz konularla ilgili karma soruları çözerek devam edeceğiz. İlk sorumuz, bu parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır şeklinde. Fıkra türünde daha çok okurların ilgisini çeken günlük olaylar konu edilmelidir. Evet, fıkra türünün özelliklerini hatırlayacak olursak, fıkra gazetelerin belli köşelerinde yayınlanan herhangi bir konunun, özgürce seçilen herhangi bir konunun yazarın bakış açısıyla ele alındığı ve okurların ilgisini çeken günlük olayların daha çok tercih edildiği bir türdü. Dolayısıyla birinci altı çizili bölümdeki ifade doğru bir ifade. Günlük olaylar konu edilmelidir. Okuyucuya verilmek istenen düşünce kısa yoldan derli toplu verilmelidir. Bu gazetenin belli bir köşesiyle sınırlı olduğu için uzun uzadıya yazı olarak karşımıza çıkmaz fıkra. Verilmek istenen düşünce kısa yoldan derli toplu bir şekilde ifade edilir. İkinci yargıda doğru. Anlatım herkesin anlayabileceği özellikte ve konuşma diline yakın olmalıdır. Bu gazetelerde yayınlanan yazı türünün okuyucuların hepsine seslendiğini belirterek bu yargının da doğru olduğunu ifade edebiliriz. Ele alınan konuda okuyucu ikna edilmelidir. Fıkrada ikna etme amacı yoktur. Aynı konu farklı yazarlarca, farklı bakış açılarıyla ve farklı sonuçlara ulaşacak şekilde ele alınabilir. Yani tek bir gerçek, tek bir sonuç yoktur. Bu yargı, ele alınan konuda okuyucu ikna edilmelidir yargısı makale türünün özelliklerini hatırlatıyor bize. Fıkra ile alakası yok. Cevap D seçeneği olmalı. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bir metin var. Bu metinle ilgili ne sorulmuş? Sonraki sayfadan bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Hem fiilimsilerle hem de cümleyle ilgili, cümlenin ögeleriyle ilgili yargılar var. Bu nedenle parçamızı okuyarak işe başlayalım. Birinci cümle, Ebru yoğunlaştırılmış sıvı üzerine renklerin sınırsız değişimlerle birbiriyle kucaklaşması, kaynaşması, dans etmesidir.
İkinci cümle, Ebru sanatını yüzyıllar boyu gizemli kılan sanatçıyı Ebru teknesinin başında dünyanın bütün gizlerini, kaoslarını aşmaya iten, bu sanatın akıcı, daima dinamik, değişken, kendini aşan sonsuz teknikleri deneme fırsatı veren bir kağıt boyama sanatı olmasıdır. Üçüncü cümle, Ebru, tezhip ve hat ile birlikte kitap sayfalarında, murakka kenarlarında, ciltlerde, yazı boşluklarında ve koltuklarında kullanılmakla birlikte günümüzde başlı başına bir sanat eseri olarak düşünülür ve sergilenir. Ve dördüncü cümle, Orta Asya sanatı ve kağıt bezeme sanatlarının en mühimlerinden biri olan Ebru sanatının hangi tarihten beri bilindiğini kesinlikle söylemek bugün için imkansızdır demiş. Şimdi seçenekleri tek tek değerlendireceğiz. Birinci cümlede hem sıfat fiil hem isim fiil kullanılmıştır diyor. Dönüp birinci cümleye bakalım. Ebru yoğunlaştırılmış sıvı. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş, miş eki sıfat fiil eklerinden bir tanesi. Kendisinden sonra yer alan sıvı adına sorduğumuz nasıl sorusuna cevap veriyor. Nasıl sıvı? Yoğunlaştırılmış sıvı. Yoğunlaştırılmış sözcüğü sıfat olmuş. Sıfat fiil olabilmesi için bir koşulumuz daha var. Fiilden türedi, yoğunlaştırmak fiilinden. Hatta yoğunlaştırılmak fiilinden. Sıfat oldu. Eylem anlamını kaybetmemesi, yani bir nesnenin, varlığın, maddenin kalıcı adı olmaması gerekiyor. Yoğunlaştırılmış sözcüğü bir madde değil, eylem anlamını taşıyan bir sıfat. Bu durumda sıfat fiil kullanılmış diyebiliriz. Cümlenin devamına bakıyorum. Üzerine renklerin sınırsız değişimlerle birbiriyle kucaklaşması, ma, ış, mak isim fiil eklerimizdendi. Kaynaşması yine ma ekini bu sözcükte de görebiliyoruz. Dans etmesidir. Burada da yine mame ekini görüyoruz. Mame ekleri sırasıyla kucaklaşmak fiiline, kaynaşmak fiiline ve dans etmek fiiline getirilmiş. Bu ekleri alan sözcükler bu eklerden sonra bir de iyelik eki almış. İyelik ekini isimler alabilirdi. Demek ki bu sözcükler isme dönüşmüş. Fakat kucaklaşmak, kaynaşmak ve dans etmek eylem anlamını kaybetmemiş. Bu sözcükler eylem anlamını koruyarak isim görevinde kullanıldığına göre birer isim fiil. A seçeneğindeki yargı doğru bu durumda. Birinci cümlede hem sıfat fiil hem isim fiil kullanılmış.
B seçeneğinde ikinci cümle anlamca olumlu. Anlamca olumlu ne demek? Bir cümlede belirtilen eylemin gerçekleştiğini ya da gerçekleşeceğini anlatan veya yargının bulunduğunu, var olduğunu anlatan cümle ve kurallı bir cümledir. Kurallı cümlede yüklemi sonda olmak demek. Bir cümlede yüklem sonda olursa o cümleye kurallı cümle diyoruz. Şimdi dönüp ikinci cümleye bakalım. Ebru sanatını yüzyıllar boyu gizemli kılan sanatçı Ebru teknesinin başında dünyanın bütün gizlerini, kaoslarını aşmaya iten, bu sanatın akıcı, daima dinamik, değişken, kendini aşan, sonsuz teknikleri deneme fırsatı veren bir kağıt boyama sanatı olmasıdır. Kağıt boyama sanatı olmasıdır cümlenin yüklemini oluşturan ana yargı. Onu tamamlayan sıfatlar var cümlenin başında. Yani yüklem sonda, yüklem sonda olduğu için kurallı bir cümle. Aynı zamanda olmasıdır, olumsuzluk eki veya sözcüğü içermiyor. Olumlu bir cümle. Bu durumda B seçeneğinde belirtilen anlamca olumlu ve kurallı bir cümledir yargısı da doğru bir yargı oluyor. Üçüncü cümlede kullanılan fiillerin ikisi de edilgen çatılıdır demiş. Fiiller var. Edilgen çatılı her ne kadar bilseniz bile sevgili öğrenciler, sınav müfredatımızda birinci dönem konuları arasında yok. O yüzden hatırlatmış olacağım size. Edilgen çatılı fiiller ıl, il, ın, in eklerinden birini alır. Bu ekleri alan fiilimiz bir işi belirsiz özne tarafından yapıldığını anlatır. Gerçek öznesi yoktur cümlenin. Bu gerçek özne kavramıyla cümlenin ögeleriyle ilişkilendirebiliriz. Cümlenin ögeleri sizin sorumlu olduğunuz sınavda karşınıza çıkabilecek bir kavram. Şimdi okuyorum. Ebru, tezhip ve hat ile birlikte kitap sayfalarında, murakka kenarlarında, ciltlerde, yazı boşluklarında ve koltuklarında kullanılmakla birlikte günümüzde başlı başına bir sanat eseri olarak düşünülür. Düşünmekten düşünülmek, ıl, il eki almış ve sergilenir. Sergilemekten sergilenmek, bu da ne eki almış. Düşünen kim ve sergileyen kim diye sorduğumuz zaman cevap alamıyoruz. Yani bu cümlenin gerçek öznesi yok. Her iki fiil içinde söz konusu bu durum. Gerçek öznesi olmayan bu tür fiillere edilgen fiil deniyor. Dolayısıyla üçüncü cümlede kullanılan fiillerin ikisi de edilgen çatılıdır yargısı doğru bir yargı oluyor. Dördüncü cümlede birden çok yüklem kullanılmıştır. Yüklemin ne olduğunu biliyorsunuz. Bir cümlede gerçekleştirilen eylemi ya da söz konusu edilen yargıyı karşılayan öğeydi. Birden çok yüklem bulmamız gerekiyor. Dönüp yine parçamıza bakıyoruz. Dördüncü cümle, Orta Asya sanatı ve kağıt bezeme sanatlarının en mühimlerinden biri olan Ebru sanatının hangi tarihten beri bilindiğini kesinlikle söylemek bugün için imkansızdır. İmkansızdır bu cümlenin yüklemi.
Bu cümlede yüklem görevinde tek sözcük kullanılmış. Başka bir yüklem yok. O halde dördüncü cümlede birden çok yüklem kullanılmıştır yargısı yanlış bir yargı olacak ve cevabımız da D seçeneği diyebileceğiz. Bir başka soruya geçiyoruz. Yine bir metin var. Bu metinden hareketle sorulmuş soru ile karşılaşacağız. Sorumuza bakalım. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bir anlam sorusu. Metni okuyacağız. Oradaki cümleleri sorgulayarak dönüp seçenekleri değerlendireceğiz. Metnimizi okuyalım. Kış ayları boyunca güneş ışınları yeteri kadar güçlü şekilde yeryüzüne inmez. Bulutların yer aldıkları yüksekliklerde de hava sıcaklıkları haliyle düşüktür. Bu süreçte yerden yükselen su buharı söz konusu düşük sıcaklıktaki tabaka ile karşılaşır. İşte bu anda süblime adı verilen bir durum yaşanır ve su buharı daha sıvılaşmadan kristalleşir ve katılaşır. Kristalleşerek buz halini alan su buharı tanecikleri 0,1 milimetrelik çaplara sahip olurlar. Bu kristallerin birbirlerine yapışması da kar tanelerini meydana getirir. Öğretici bir metin. Şimdi bakalım seçenekleri. A seçeneğinde su buharının sıvılaşmadan katı hale geçmesiyle kristallerin ve kristallerin de birleşmesiyle karın oluştuğuna, evet buna ulaşılabilir. Bu anda süblime adı verilen bir durum yaşanır ve su buharı daha sıvılaşmadan kristalleşir ve katılaşır. Kristalleşerek buz halini alan su buharı tanecikleri de 0,1 milimetrelik çaplara sahip olur. Bu kristallerin birbirlerine yapışması da kar tanelerini meydana getirir. A seçeneğinde tam olarak bu durum özetlenmişti. Yani su buharının sıvılaşmadan katı hale geçmesiyle kristallerin ve kristallerin de birleşmesiyle karın oluştuğuna ulaşabiliriz. B seçeneğinde kış aylarında güneş ışınlarının yeryüzüne yeteri kadar güçlü bir şekilde inmediğine demiş. Bunu da ilk cümleden görebiliriz. Kış ayları boyunca güneş ışınları yeteri kadar güçlü şekilde yeryüzüne inmez. İlk cümlemiz buydu. Demek ki B seçeneğinde belirtilene de ulaşabiliriz. C seçeneğinde bulutlar ile yer arasında bulunan havanın sıcak olması durumunda karın yağmura dönüşeceğine. Parçada böyle bir duruma hiç değinilmemişti. Bulutların yer aldıkları yüksekliklerde hava sıcaklıkları düşüktür denmişti. Bu süreçte yerden yükselen su buharı söz konusu düşük sıcaklıktaki tabaka ile karşılaşır. İşte bu anda süblime adı verilen bir durum yaşanır ve su buharı daha sıvılaşmadan kristalleşir ve katılaşır. Sonrasında da karın oluşumuna buz kristallerin birleşmesiyle oluşan kara değinilmiş ama bunun havanın sıcak olması durumunda yağmura dönüşeceğine kesinlikle ulaşamayız. Parçada buna değinilmemiş.
Kar tanelerini oluşturan kristalleri meydana getiren su buharı taneciklerinin çapının 0,1 mm olduğuna, bunu da parçanın son cümlesinde açık bir şekilde görüyoruz. Su buharı tanecikleri 0,1 milimetrelik çaplara sahip olurlar diye ifade edilmiş. Bu durumda bu yargıya ulaşmak mümkün. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Aynı parça ile ilgili bir başka sorumuz var. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Parçada karın oluşumu ile ilgili bilgiler verilmişti. Yani okuyucuyu bilgilendirme amacıyla oluşturulmuştur yargısı doğru bir yargı. Bunu söyleyebiliriz. Tanım cümlelerinden yararlanılarak anlatım kesinleştirilmiştir. Tanım cümlesi var mı? Kar nedir? Yağış nedir? Gibi sorulara cevap vermesi lazım. Tanım ifadeleri iki şekilde olabilir sevgili öğrenciler. Bir tanımı yapılacak kavram söylenir. Bu kavram kar olabilir mesela. Parantez içinde kar yazalım. Bu kavramla ilgili bir açıklama verilir ve cümle dır ekiyle bitirilir. Bu şekilde bir tanım olabilir. Mesela kar, kristallerin birleşmesinden meydana gelen yağış türüdür, yağış biçimidir şeklinde bir tanım yapılabilirdi. Veya tanım şöyle olabilir. Önce bir açıklama verilebilir. Açıklama. Bu açıklamadan sonra tanımı yapılacak kavram kullanılır. Bu kavram yine parçadan hareketle kar olsun. Ardından cümle denir yüklemiyle tamamlanır. Mesela kristalleşerek buz haline alan su buharı taneciklerinin bir araya gelmesiyle oluşan yağış türüne kar denir gibi. Böyle tanımlar yapılabilir. Ama metne baktığımız zaman her iki kalıba da uyan bir ifadeyle, yargıyla karşılaşmıyoruz. Açıklamalar var ama bunlar tanıma dönüştürülmemiş. Bu kalsın kenarda tanım cümlelerinin kullanıldığı ile ilgili yargımız. C seçeneğinde terim anlamlı sözcüklerden yararlanılmıştır. İşte 0,1 milimetre çapından bahsedilmişti, süblime olayından bahsedilmişti, kristallerden bahsedilmişti. Bunların hepsi terim anlamlı sözcüklerdi metinde geçen. Terim anlamlı sözcüklerden yararlanılmıştır yargısı doğru bir yargı. Nesnel anlatımlı cümlelerden yararlanılmıştır. Parçanın yazarı okuyucu bilgilendirme amacı taşıyordu A seçeneğinde belirtildiği gibi. Bilgiler sorgulanmadan, yani kişisel görüşlerle, beğeniyle veya olumsuz eleştirilerle dile getirilmemiş, olduğu gibi aktarılmış. Nesnel anlatımlı cümlelerden yararlanıldığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu durumda sorumuzun cevabı B seçeneği olmalı.
Bir başka soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bir takım böyle oynarsa elbette maçı kaybeder. Seçeneklerin diğerlerine de baktığımız zaman bir takım sözünün birden çok kez kullanıldığını görüyoruz. Muhtemelen bu sözcüğe odaklanmamız istenecek bu soruda. Hemen hatırlatmada bulunalım. Bir takım bitişik de yazılabilen bir kelimeydi, ayrı da yazılabilen bir kelimeydi ama anlamları ve kullanımları birbirinden farklıydı. Bitişik yazılan bir takım sözcüğü bazı anlamındaydı. Bazı. Yerine bazı koyduğunuz zaman anlamlı oluyorsa bir takım bitişik yazabilirsiniz. Bir de ayrı yazılan bir takım sözü vardı. Bir takım ayrı yazıldığı zaman yerine bazı kelimesini koymaya çalışsanız bile kabul etmeyecektir. Bu anlamı yansıtmayacak. Ayrıca bir yerine siz başka sayılar getirebilirsiniz. 2 getirebilirsiniz, 3 getirebilirsiniz. Bunları getirdiğiniz zaman mantıklı olduğunu fark edersiniz. Buradaki birin yerine sayı getiremezsiniz. Şimdi bakalım. Bir takım böyle oynarsa elbette maçı kaybeder. Buradaki bir takım yerine bazı getirmeye çalışsam, ilk yöntemimizi uyguluyorum. Bazı takım böyle oynarsa elbette maçı kaybeder. Mantıklı olmuyor. Yine bir yerine iki takım böyle oynarsa, üç takım böyle oynarsa elbette maçı kaybeder. Getirebiliyorsunuz. Başka sayı da getirilebiliyor. Bu durumda bir takımın ayrı yazılması doğru. Cümlede başka sözcüklerde de yazım yanlışı yok. Belki kaybedere takılabilirsiniz. Kayıp ve etmek birleşmiş. Etmek, olmak, eylemek yardımcı eylemleriyle kurulan birleşik fiillerde ses düşmesi veya türemesi olursa bitişik yazılırdı bileşik fiil. Kayıptaki ı'nın düştüğünü ve bu yüzden bitişik yazıldığını görebiliriz. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Kış geliyor, bir takım hazırlıklar yapmalıyız. Buradaki bir takım yerine bazı sözcüğünü koyabilir miyiz? Deneyelim. Kış geliyor, bazı hazırlıklar yapmalıyız. Evet, gayet mantıklı oldu. Bazı anlamını yansıttığı zaman bitişik yazılmalı demiştik. Ve bir yerine 2, 3 gibi başka bir sayı getiremezsiniz. Kış geliyor, 2 takım hazırlıklar yapmalıyız, 3 takım hazırlıklar yapmalıyız diyemezsiniz. Sayı bildirmediğini, belgisizlik anlattığını, bu yüzden de bitişik yazılması gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. C seçeneğinde bu eve isterseniz bir takım koltuk alalım. Bir takım yerine bazı sözcüğünü getirmeye çalışsak, bu eve isterseniz bazı koltuk alalım, mantıklı olmadığını fark ediyoruz. Bir yerine 2, 3 gibi başka sayılar koyabilir miyiz? Bu eve isterseniz 2 takım koltuk alalım, 3 takım koltuk alalım. Gayet mantıklı oluyor. Başka sayılar da getirebiliyorsunuz. Başka bir sayı getirebildiğiniz için ayrı yazılması lazım ve ayrı yazılmış zaten. Burada da bir hata yok.
Bir takım olumsuzluklara karşı hazırlıklı olmalıyız cümlesinde bir takım yerine bazı kelimesini koymaya çalışsam, bazı olumsuzluklara karşı hazırlıklı olmalıyız kabul ettiğini, yani anlamlı olduğunu görüyorum. Aynı zamanda bir yerine 2 veya 3 gibi başka bir sayı koyamam. İki takım olumsuzluklara karşı hazırlıklı olmalıyız gibi saçma bir anlam çıkar ortaya. Bu durumda bir takım sözcüğü yanlış yazılmış. Bunun bitişik olması gerekiyordu ve cevabımız da D seçeneği olacaktır. Bir başka soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ay ve gün adlarının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Ay ve gün adları. Pazartesi, salı, çarşamba gibi günler ile Ocak, Şubat, Mart gibi ay adları cümle içerisinde tarih gösteren bir sayı varsa, bu sayı günü gösteren bir sayı olabilir, yılı gösteren bir sayı olabilir. Sayıyla kullanılmışsa büyük harfle başlar. Fakat sayı yoksa ay ve gün adını küçük yazarız. Buna göre A seçeneğinde 15 Nisan 2020'de Antalya'da toplanacağız. Nisan sözcüğü büyük harfle başlamış çünkü cümlede hem günü gösteren bir sayı hem yılı gösteren bir sayı var. Sayı varsa büyük yazılır. Burada bir hata yok. Bilgi yarışması 13 Mart Salı günü yapılacak. Burada da Mart ve Salı hem ay hem gün adı görebiliyoruz. Bunlarla birlikte kullanılmış 13 sayısı var. 13 günü gösteren bir sayı. İkisi de olabilirdi. Yani hem gün hem yıl olabilirdi. Sadece biri de olabilir. Bir tanesi var. Gün gösteren sayı kullanıldığı için Mart ve Salı büyük yazılmış. Kullanım doğru. Avrupa'ya Kasım sonunda gideceğiz. Kasım sözcüğü küçük harfle yazılmış çünkü bu cümlede gün veya yıl bildiren bir sayı yok. Sayı olmadığı zaman ay ve gün adı küçük harfle yazılırdı. Bu kullanım da doğru. Kardeşim sınava çarşamba günü girecek. Çarşamba sözcüğü büyük harfle başlatılmış fakat bu cümlede de gün veya yıl gösteren bir sayı yok. Sayı olmadığı zaman ay ve gün adının küçük olması gerekiyordu. Burada bir yazım yanlışı tespit ettik ve cevap D seçeneği olacak. Evet sevgili öğrenciler, kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.